Ya yıllarca kardeş ve ağabey gibi çok değerli bir dostluk, bir arkadaşlık, bir yoldaşlık beraber yürüttük. Gördüğüm en değerli insanlardan biri. Gerçekten yüreği insan sevgisiyle dolu olan bir insan. Ve sadece biz değil, bütün Türkiye kendisine bugün dua ediyor. Ve umut ediyoruz ki sağlığına kavuşur. Bu değerli insan bizler için, bu süreç için, Kürt halkının ve Türk halkının demokratik geleceği konusundaki verdiği mücadele için çok kıymetli, çok değerli. Biz onu yine o şekilde görmek isteriz. Umut ediyoruz ki sağlığına kavuşur ve yine bu barış sürecini demokratik bir Türkiye için yaptığı çalışmaları tekrar sürdürür.